Az önce ne yaşandı kanka?
<laughs> Abi iyi misin?
İyiyim kanka, canı sağ olsun.
Dur bakacağım dur.
İyiyim iyiyim, hiçbir şeyim yok.
Harbiden dur.
Kanka hayatım boyunca bu oyunda böyle bir an yaşayacağımı bilemezdim amına koyayım. Senin kafanı sikeyim.
Steam'den satın alamıyorsun ama belki oyun içinden satın alabiliyorsun.
Ya da daha çıkmadı diye falan da var.
Oluyor.
Bu arada senin karakterin ne oldu
<laughs> Sigara içiyor.
Sigara.
peki?
Sigara içme nefesi.
Aga sigara içiyor.
Bir şeyler yanlış bu evde. Bir şeyler yanlış diyorum, inanmıyorsun. <laughs> Deliye burada oğlum. Hasan abi üzerimize oyunlar oynanıyor.
Isırıldı mı lan hakikaten?
Isırıldım aynen. Ama şu an daha belirtileri yok.
Çıksana Bora oradan, sağlık kontrolü atamıyorum.
Dur dur hemen öldürme. Isırıldım diyorum ya aga. Hemen öldürme de kıyafetlerimi koyayım.
Tamam öldürmeyeceğim. Sağlık kontrolü atacağım agacım. Da İsmail ne alaka? İsmail sen neredesin amına koyayım? Sana sağlık kontrolü at diyor.
Dur dur, sağlık kontrol yapacakmış. <laughs> Orkun sakin, Orkun sakin dur.
Dur dur kıyafetleri koyayım tamam.
Aga ikimiz yan yanayız.
Orkun öldüreceğim kendimi sana, sıkıntı yok.
Where's Omni-Man?
Adam
Oğlum bari amını götünü sikeyim.
Oğlum evi kirletmeyin ya.
İyi. Senin için yeterse ben Hasanlara yardım etmeye gidiyorum. Harç kıracakmışım.
Öyle şey gibi.
Tabii. <laughs>
<laughs> Amına koyayım buraya. Hocam, hocam. Şimdi şurada.
Aa.
Hasan abi gelsene. Hah dur abi.
Beyler Cumhur'u tedavi ettireyim mi siz eder misiniz?
Dur abi.
Cumhur'un sinir sistemi hasar görmüş.
Siktir et. Cumhur'dan pek bir şey yok. Ben ederim abi.
Aa.
Teşekkür ederim agacığım.
Tamam abi, verdim ederim.
Ben rahatım ya, sinir sistemi zarar görür sadece bir şey olmaz.
Sindirim değil sinir.
Sinir hasarından sıkıntı olmaz. Ha sinir hasarı işte.
Ona bile sinir. O kadar şey gerek yok, anladın mı aga?
<laughs> Madenci, Cumhur hazır ol dışarı çıkacaksın.
Adamlar basarsa sıkıntı olur. %5 falan sikiyor.
Cumhur duydun mu?
Emre sen de hazır ol.
Yok yok, sen tek çıkacaksın.
Abi.
Abi maden kazıp geleceksin.
Siktir et.
Oğlum İsmail bak.
Ben gideyim tamam.
Abi
Ya oğlum çok komik tepki verdin amına.
Güvenlik geminin silahında kalacak. Seni izleyecek. Sen ön üstte kazı yapıp geleceksin.
Tamam, hadi kapa şeyi, çıktım.
Cumhur.
Daha varmadık, daha varmadık.
Tamam sen sür.
Çok konuşma.
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Anlat.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
İstiyorsan kapatayım sonra. Hadi alıp hallet.
Yo yo kanka sorun yok.
Kapattım, hallet.
Kaynak tankım bitiyor ya.
Gittim oradan, siktir et.
İşte küçük pompayı tamir edin işte. Bu bir öneri değil, bu bir emir.
Oraya çıkıyorum. O zaman onu söyle.
Bu bir öneri değil, bu bir emir.
Bana bir şey almadın mı?
3 numaraya koyduğum dalış kıyafeti.
Uy.
Güzel dalış kıyafeti.
Çok iyi lan. Beyler giyiyorum. Bu ne lan, ölüyorum. Ha. Patron seviyorum ben bu adamı ya.
Orkun bu ne amına koyayım? Arkandayım.
He. Bunu verdiler ya.
Oo.
Kullanırsınız.
Patron. Patron mükemmel adam ya. Çekiyorum, diz çekiyorum.
E oğlum dalış kıyafeti aldık diye mi?
Benim param var mı lan? Yokmuş.
Ablam birbirimizin parasını görebiliyoruz be.
Aramızdaki en zengin kişi İsmail şu an.
1 lira maaş aldı ya.
Oğlum silah çekmesen.
Silah değil bu ya.
Bayıltmam gerek.
Adam kamera önünde bana bir mark verdi arkadaşlar, yani bunun sorgusunu yapamazsın <laughs> diyeceğini düşünmüyorum. Yani beni şu amına kodumun sektöründeki diğer çalışanların karşısında utandırdı benim patronum ya. Böyle bir rezillik oldu.
Ekonomik duruma bakamam.
Orkun fazladan kutu mutu var mı orada?
Peki Railgun'la seni vursam ne olur Rail?
Komik olur.
Abi, gerçek hayatta vursan iyi olur da burada ananız.
Kaç hayatta vursan.
Çok az canı kaldı.
Mermi yanımdan geçti.
Allah. Yapma artık, gözünü seveyim, yapma artık.
Şeyi çok seviyorum. 6 estosum var ama tek yediğim için atamadım. Vex.